Geldik dördüncü sorumuza. Yine dördüncü sorumuzun giriş kısmında bize üçgen eşitsizliğinden ve dairenin çevresinden bahsetmiş ve formüllerini vermiş. Soruda ne diyor ona bakalım. Aşağıdaki şekilde bir kavşak modeli ve bu model hakkındaki bilgiler verilmiştir. Kenarları tam sayı olan ikizkenar üçgenler özdeş ve ikiz olan kenarların uzunluğu 3 santimdir. Dairenin çevresinin uzunluğu 3 üçgenin çevrelerinin toplamına eşittir. Buna göre dairenin yarıçapı en fazla kaç santim olabilir diye sormuş ve pi yerine 3 alınız demiş. Şimdi bunlar ikizkenar üçgenlermiş. Şu kenarlar ikiz olsun diyelim. İkizkenar üçgenlermiş ve bunlar özdeşmiş. İkiz olan kenarlarının uzunluğu da 3 santimmiş. 3 santim, 3 santim, 3 santim. Yine şuralarda 3'er santim. Üçgen eşitsizliğim bana ne diyordu? Farkının mutlak değerinden büyük olacak diğer kenar, üçüncü kenarımız ve toplamlarından küçük olacak diyordu. 3 ile 3'ün farkının mutlak değeri kaç? 0. Küçüktür. Şu kenara x dersek x toplamlarından da küçük olacak. Şimdi bana ne diyordu burada? En fazla kaç olabilir diye soruyordu. En fazla olması için benim bunlara en büyük değerleri vermem gerekiyor. Ben buna en büyük kaç değerini verebilirim? X'e 5 değerini verebilirim. X'e eğer 5 santim dersem, bu benim üçgenlerim zaten özdeşti. Bir üçgenimin çevresi 3 artı 3'ten 6 artı 5'ten 11 santim yaptı. 3 tanesi 33 santim yapıyor. 33 santim eşittir. Dairemin yarıçapın, aman dairemin çevresini ben nasıl buluyordum? 2 pi r'den buluyordum. 2 pi'yi ben 3 alacaktım. R'yi zaten onu soruyor bana. R'yi hesaplayacağım şu anda. 3 ile 33'ü sadeleştirirsem burada 11 kalır. R'yi de buradan 11 bölü 2 santim olarak bulurum. O yüzden ben buradan cevabımı B olarak 11 bölü 2 olarak buluyorum. Cevabım B.